Herkese merhaba. Tarih kitaplarını açtığımızda ne görürüz? Genellikle zaferlerle dolu, şanlı kahramanlık öyküleri, değil mi? Peki ya o okuduğumuz destansı savaşların bir kısmı aslında hiç yaşanmadıysa? Gelin tarihin en büyük efsanelerinden bazılarının ardındaki gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Bugün hep birlikte birer tarih dedektifine dönüşüyoruz ve kendimize soracağımız kilit soru şu. Ya tarihin en büyük, en bilinen zaferleri aslında sadece ustaca kurgulanmış birer hikayeden ibaretse? İlk durağımız tarih kitaplarındaki yalan. Şunu baştan kabul edelim, tarih dediğimiz şey geçmişte olanları birer not alan bir kayıt defteri değil aslında. Bundan çok daha fazlası. Aslında tarih anlatıları çoğu zaman toplumların kendilerini nasıl görmek istediklerinin bir yansımasıdır. Şöyle bir düşünün, bir milleti ne bir arada tutar? Ortak bir kimlik duygusu, ortak hikayeler. İşte bu kimliği inşa etmek için bazen ufacık çatışmalar devasa zaferlere dönüştürülür, hatta bazen hiç yaşanmamış savaşlar icat edilir. Peki bir gelenek nasıl olur da sıfırdan yaratılır? Bu efsanelerin arkasında yatan çok sağlam bir teori var, gelin ona bakalım. İşte anahtar kavramımız geleneğin icadı. Ünlü tarihçi Eric Hobsbawm'un ortaya attığı bu kavrama göre toplumlar bugünkü durumlarını, yönetimlerini, hatta varlıklarını meşrulaştırmak için geçmişi adeta yeniden hayal eder, yeniden şekillendirirler. Ve o efsanevi savaşlar var ya, işte onlar bu yeniden yazımın en güçlü araçlarıdır. Benedict Anderson'ın o meşhur sözü durumu çok güzel özetliyor. Milletler hayale cemaatlerdir. Bu ne demek? Yani bir milleti bir arada tutan şey kan bağından çok inandıkları ortak hikayelerdir. Ve evet, bu hikayeler bazen tamamen kurgu olabilir.
Tamam, teori anladık. Şimdi sıra kanıtları masaya yatırmakta. 3 tane hayalet savaş dosyasını hep birlikte açıyoruz.
İlk dosyamız bizi 1014 yılına İrlanda'ya götürüyor, Clontarf Savaşı. Hani o meşhur İrlandalıların birleşip Viking istilacılarını adadan tamamen söküp attığı o büyük zafer. Ama ya gerçekler hiç de öyle değilse? Efsaneye göre bu savaş, İrlandalıların Vikinglere karşı kazandığı bir bağımsızlık mücadelesi. Ama dönemin kayıtlarına baktığımızda bambaşka bir manzara var. Bu aslında birbiriyle savaşan rakip İrlandalı kabileler arasında bir iç savaştı. Vikingler mi? Onlar her iki tarafta da paralı asker olarak savaşıyordu. Yani bir İrlandalılar Vikinglere karşı durumu söz konusu bile değildi. Bu şaşırtıcı gerçeği Claire Downham'ın Viking Kings of Britain and Ireland gibi önemli akademik çalışmaları da doğruluyor. Gördüğünüz gibi ilk efsanemiz kanıtlar karşısında pek de ayakta duramadı.
İkinci dosyamız için zamanda yolculuk yapıp Roma İmparatorluğu'na gidiyoruz. Savaşçı kraliçe Boudicca'nın Roma'ya kök söktürdüğü o meşhur büyük isyanı mercek altına alacağız.
Romalı tarihçiler Boudicca'nın isyanını Londra gibi büyük şehirleri yerle bir eden devasa bir felaket olarak anlatır. Peki modern arkeologlar o döneme ait katmanları kazdıklarında ne buluyor dersiniz?
İddia edilen bu korkunç yıkıma dair neredeyse hiçbir kanıt yok. Anlaşılan o ki Romalılar yendikleri bir kabile isyanını daha büyük bir zafer gibi göstermek için hem yıkımın boyutunu hem de ölü sayılarını fena halde abartmışlar. Tipik bir propaganda.
Bu vakanın ardındaki detayları merak ediyorsanız Miranda Althouse Green'in çalışmasına göz atabilirsiniz. Bu dosya bize şunu gösteriyor. Bazen gerçek toprağın altında yazılı metinlerden çok daha dürüst bir şekilde bizi bekliyor.
Ve son dosyamız belki de içlerinde en bilineni. Fransa'nın kurtarıcısı, ilahi bir güçle ordulara komuta eden Jeanne d'Arc'ın o efsanevi savaşları.
Efsaneye göre Jeanne d'Arc, yüzyıl savaşlarının kaderini tek başına değiştirmiş bir kahraman. Peki ya gerçekler? Şaşırtıcı ama doğru. Onun en meşhur zaferlerinden bazıları yaşandığı iddia edilen dönemin kayıtlarında hiç ama hiç geçmiyor. Bu kahramanlık anlatısı özellikle ölümünden yüzyıllar sonra onun azize ilan edilmesi sürecinde siyasi ve dini amaçlarla parlatılıp büyütülmüş gibi duruyor.
Marina Warner'ın bu konudaki çalışması bir ulusal kahraman efsanesinin nasıl adım adım inşa edildiğini gözler önüne seriyor. Evet, 3 dosyamızı da inceledik. Şimdi asıl soruya geliyoruz.
Efsanenin ardındaki amaç peki ama neden? Neden koca koca toplumlar, devletler hiç yaşanmamış savaşlar uydurur ya da küçük olayları bu kadar büyütür? Cevap aslında üç temel nedende saklı. Birincisi, toplumsal belleği şekillendirmek. Yani geçmişe bakıp biz buyuz, bu yüzden böyleyiz diyebilmek. İkincisi, ulusal birlik yaratmak. Farklı gruplardan insanları ortak bir zafer hikayesi etrafında birleştirmek gibisi yoktur. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, meşruiyet üretmek. Yani yöneticilerin atalarımız bu toprakları böyle kazandı, bizim yönetimimiz de bu yüzden haktır demesini sağlamak.
Peki, biz bugün yüzyıllar önce yazılmış bu efsanelerin ardındaki gerçeği nasıl oluyor da görebiliyoruz? İşte burada modern tarihçilerin kullandığı harika yöntemler devreye giriyor. Gerçeğe giden yol genelde 3 adımdan oluşuyor. İlk adımda herkesin doğru bildiği o efsane var. Hani Jeanne d'Arc'ın Fransa'yı tek başına kurtarması gibi. İkinci adımda arkeoloji, dil bilimi veya yeni bulunan belgeler gibi taze kanıtlar ortaya çıkıyor. Tıpkı Boudica'nın isyanında kazıların yazılı tarihi yalanlaması gibi. Ve son adımda bütün bu farklı kanıtlar bir araya getirilerek gerçek sabırla yeniden inşa ediliyor.
Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Tarih, tozlu raflarda duran değişmez bir kitap değil. Tam aksine yeni kanıtlarla sürekli sorgulanan, yaşayan, nefes alan bir alan. Ve bu sayede geçmişe dair bildiklerimiz hiç olmadığı kadar netleşiyor.
Ve bitirirken bu soruyu size bırakıyorum. Sizin okulda öğrendiğiniz, filmlerde izlediğiniz veya ailenizden duyduğunuz hangi kahramanlık hikayeleri aslında birer efsane olabilir? Bir düşünün derim.
Şöyle bir anlığına düşünün, bir ulusun bütün kimliğini üzerine inşa ettiği o temel taşı. Marşlara, heykellere, bayramlara ilham veren o kahramanca mücadele.
Evet, evet, yanlış duymadınız. Tamamen bir icat, bir efsane. Kulağa ne kadar sarsıcı gelse de tarihçiler bunun sandığımızdan çok daha yaygın olduğunu keşfediyor. Peki, hadi o zaman bu konuya bir dalalım. Tarihsel gerçeklik ile ulusların kendileri hakkında anlattıkları o şanlı hikayeler arasındaki çizgi nerede başlıyor, nerede bitiyor? İşte bu bölümün temel sorusu tam da bu.
Burada karşımıza çok kilit bir kavram çıkıyor: anlatı kimliği. Filozof Paul Ricoeur'un ortaya attığı bu fikre göre aslında bizler anlattığımız hikayelerden ibaretiz. Tıpkı bireyler gibi toplumlar da kimliklerini kupkuru gerçeklere değil, kendilerine anlattıkları destansı öykülere dayandırır. İşte tam da bu yüzden uydurma bir savaş, bir ulusu bir arada tutmak için bu kadar güçlü bir araca dönüşebiliyor.
Tamam, teoriyi bir kenara bırakalım, şimdi somut kanıtlara bakalım. Tarihçilerin mercek altına aldığı gerçeklikten çok efsane olan bazı hayalet savaş dosyalarını hep birlikte açıyoruz. En ünlü örnekle başlayalım. Termopile. Aklımıza ilk gelen sahne genelde şudur. Sayıları çok az olan kahramanlar devasa bir orduya karşı ölümüne direniyor. Ama işin aslına, tarihsel gerçekliğe baktığımızda karşımıza binlerce müttefik askerin yer aldığı stratejik bir savaş çıkıyor. O bildiğimiz son adama kadar savaş anlatısı, gerçek bir askeri rapordan çok sonradan yazılmış güçlü bir politik mesaj aslında. Zaten ünlü tarihçi Paul Cartledge de bu popüler anlatıyı başka bir şekilde değil, tam olarak böyle tanımlıyor. Herodotos'un dramatik kurgusu. Yani diyor ki bu, tarihi bir olaydan çok edebi bir eser olarak görülmeli.
Ve sakın bunun sadece Termopile ile sınırlı olduğunu düşünmeyin. Tarihçiler bu modeli dünyanın dört bir yanında gözlemliyor. Prusya'nın Alman birliğini meşrulaştırmak için kurguladığı Cermen Savaşları, Anglo-Sakson kimliğini güçlendirmek için sonradan yazılan kahramanlık destanları, Balkanlardaki küçük krallıkların varlıklarını kanıtlamak için yarattığı tek zafer mitleri, liste böyle uzayıp gidiyor. Bu da bize bunun bir tesadüf değil, bilinçli bir yapı olduğunu gösteriyor.
Peki ne olduğunu anladık. Ama şimdi asıl önemli soruya geliyoruz. Neden? Yani bir milleti koskoca bir savaşı icat etmeye iten bu güçlü sosyal ve politik sebepler ne olabilir? Cevap, kurucu savaş dediğimiz fenomende saklı. Birçok ulus kimliğini tek bir büyük, dönüştürücü savaşın etrafında şekillendirir. Bakın burada en kritik nokta şu. Hikayenin gerçek olup olmamasından çok birleştirici ve kimlik yaratıcı bir işlev görmesi önemli. Yani fonksiyonu doğruluğundan çok daha değerli.
Ve bu sistem adeta bir kahraman yaratma ekonomisi gibi tıkır tıkır işliyor. Bakın nasıl oluyor. Önce bir savaş icat ediyorsunuz. Bu savaş kaçınılmaz olarak kahramanlar üretiyor. Bu kahramanlar yönetici sınıfa siyasi meşruiyet kazandırıyor ve bu meşruiyet de en baştaki o savaş mitini daha da güçlendiriyor. Bu gerçeklikten tamamen kopuk, kendi kendini besleyen bir döngü.
Peki modern tarihçiler bu kadar ustaca kurgulanmış hikayeleri nasıl ortaya çıkarıyor? Onların kullandığı yöntemleri bu vakaları çözen birer adli tıp aracı gibi düşünebiliriz. Gelin bakalım tarihçinin çantasında neler varmış.
Bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor aslında. Mesela Büyük Cermen Savaşı hikayesine bakalım. Bir yanda metinlerde antik kabileleri birleştiren epik bir mücadele anlatılıyor. Ama diğer yanda arkeoloji devreye girince ortaya bambaşka bir manzara çıkıyor. Ne bir savaş alanı, ne toplu mezarlar, ne de o döneme ait silahlar var. Sonuç, metin var ama fiziksel kanıt sıfır.
Ve günümüzde tarihçilerin elinde çok daha güçlü bir araç var: teknoloji. İnanılmaz bir şey ama dijital metin analizleri sayesinde farklı uluslara ait gibi görünen bazı özgün savaş hikayelerinin aslında başka kültürlerden kelimesi kelimesine kopyalanmış metinler olduğu anlaşıldı. Bu da bize sahte savaşların birer kültürel ithalat ürünü bile olabildiğini kanıtlıyor.
Bütün bu anlattıklarımız sadece geçmişte kalmış tozlu bir akademik tartışma değil. Peki bütün bunların bugün bizim için ne anlamı var? Bu eski mitler neden hala bu kadar önemli? Çünkü bu mitler hiç de masum değil. Günümüzde nefret söylemlerine temel oluşturabiliyor, ulusal üstünlük iddialarını besleyebiliyor ve eski düşmanlıkları canlı tutmak için bir araç olarak kullanılabiliyorlar. Yani anlayacağınız, geçmişte yaratılan bir yalan, bugünün ve geleceğin siyasetini zehirleme potansiyeline sahip.
İşte bu yüzden bu bölümden çıkarmamız gereken belki de en önemli ders şu. Tarihçinin asıl işi bu hikayelere bu yalan diye etiket yapıştırmak değil. Asıl görev bu mitlerin neden ve kimin için yaratıldığını, hangi toplumsal ihtiyaca cevap verdiğini anlamaktır. Motifi anlamak, mitin kendisinden çok daha önemli.
Ve son olarak bu soruyu size sormak istiyorum. Sizi siz yapan, toplumunuzu bir arada tutan temel hikayeler neler? Ve dürüst olalım, bu hikayelerden hangileri şöyle bir silkelenip daha yakından bakılmayı hak ediyor olabilir?